Hop dur bakalım. Eğer bu ayın sonunda yedi yüz abone olamazsam ruhumu alıp satacaklar. O yüzden hemen abone ol dostum. Ruhumun satılmasını istemiyorum.
Bu arada arkadaşlar bu video Efe'nin rüyası, haberiniz olsun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün rüyamı anlatacağım. Nasıl oldu ben de bilmiyorum ama Tower Defense Simulator'ı rüyamda gördüm. O zamanlarda sınav stresinden muhtemelen kafam T D S'ye gitti. Ben de event oynamak istediğim için muhtemelen rüyada bunu gördüm. Oyuna girdiğimde mekan Party Place'e çok benziyordu. Ama zombilerin gittiği yer değişikti. Envanterimde Frost Blaster olmamasına rağmen Frost Blaster koyuyorum. Zombiler geliyor. Zombiler aşırı hızlı bir şekilde öldürüyor. Sonra son wave'e geliyorum. Çünkü rüyamın ortalarını hatırlamıyorum. Frost Blaster eskiydi, yani ekranda gördüğünüz gibiydi. Yenisi değil. Sonra mavi kocaman bir boss geldi ve Frost Blaster'ların bir anda Accelerator'ın enerjisiyle sıkmaya başladılar. Sonra oyunu kazandığımda bütün Ducky skinler karşımdaydı. Ben de hemen gidip Accelerator'a tıkladım. Level up ekranı geldi ve sonra o acı ses duyuldu. Ne gördüm oğlum ben? Video bitti.